Ne yapıyorsun lan o manyak? Güneş çarpmış abi, baksana. Tezgah lan bu. Tezgah
Yapabiliyoruz değil mi? Arabayla kaçacak ya. Yapabiliyoruz.
Kod yetmiş yedi, kod yetmiş yedi.
Fight ne diye çıktı kanki?
South, South side yirmi kişi.
A olarak.
Sana mı sıkıyor?
Geldim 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 geldim. Attı mı kod yetmiş yedi?
Kaçmaya çalışıyorum, peşimdeler. altı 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 araba peşimde, South side'dan çıkış sağladı.
Tamam,
Ten four geliyoruz.
Tüm tekerlerim patladı, tüm tekerlerim patladı.
Geldim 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 geldim, çok yakın.
Kod salla, kod sıfır bir şey salla.
Ekip uyarısı.
S S benzini orada. S S oto yıkama.
Düştü düştü düştü.
Bölge intikal ettim.
Almadın John yine.